Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Büyük gözdağı. Çin yetmiş bir uçak ve yedi gemi ile Tayvan'ı adeta kuşattı. Tayvan ile Amerika Birleşik Devletleri'nin artan gizli yakınlaşmasına karşı Çin'e ait yetmiş bir hava aracı ve yedi gemi ada çevresinde askeri tatbikat yaptığını bildirdi. Tayvan Savunma Bakanlığı, dün akşamdan bugün sabah saatlerine dek ada çevresinde Çin'e ait yetmiş bir askeri hava aracı ve yedi savaş gemisinin görüldüğünü bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada, on sekiz J, on altı, on iki J, on bir, on J, on ve altı Su otuz savaş uçağı ile C H dört tipi bir askeri drone'un, Tayvan Boğazı'nda tarafların etki alanlarını sınırladığı varsayılan hava ve deniz hattını geçti, bir Y sekiz A S W denizaltı savar uçak, bir Y sekiz taktik elektronik keşif uçağı, bir K J beş yüz havadan erken uyarı uçağı ile W Z yedi tipi askeri drone'un ise Tayvan'ın hava savunma tanımlama bölgesi, A D I Z ilan ettiği yerin güneybatısına uçtuğu belirtildi. Yerel saatte sıfır altı sıfır sıfır, T S I sıfır bir sıfır sıfır itibarıyla yetmiş bir savaş uçağı ve yedi savaş gemisinin ada çevresinde görüldüğü ifade edilen açıklamada, hava ve deniz araçlarının elektronik takip vasıtaları, devriye uçakları, gemiler ve yer füze sistemleriyle izlendiği kaydedildi. Uçuşlar ve seyir faaliyeti, Çin ordusunun dün Tayvan ile Amerika Birleşik Devletleri'nin artan gizli yakınlaşmasına karşı ada çevresinde askeri tatbikat yaptığını bildirmesinin ardından geldi. Çin Halk Kurtuluş Ordusu Batı Cephesi Komutanlığı'ndan yapılan açıklamada, Tayvan çevresinde kuvvetler arası müşterek acil durum devriyesi ve saldırı ateş talimi faaliyeti yürütüldüğü, tatbikatın Amerika Birleşik Devletleri ile Tayvan Adası arasında artan gizli yakınlaşmaya yanıt olduğu belirtilmişti. Amerika Birleşik Devletleri'nin Tayvan'da askeri yardım açıklamasına tepki. Tatbikatın, Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin yirmi üç Ulusal Savunma Yetki Yasası'nın yirmi üç Aralık'ta Başkan Joe Biden'ın imzalamasıyla yürürlüğe girmesinin ardından yapılması dikkati çekti. iki bin yirmi üç mali yılı için savunma harcamalarını gerekçelendiren yasada, Çin'in çok boyutlu tehditlerine dair hükümlerin yanı sıra Tayvan'ın kendi savunmasını güçlendirmesine destek için beş yılda on milyar dolara kadar askeri yardım sağlanmasını öngören düzenleme yer almıştı.